Görüyorum. Kul euzu billahi.
Korkuyorum hocam, neyi görüyorsunuz?
Kapat gözlerini. Ayağa kalk. Gel böyle. Gel. Aç bacaklarını. Bacaklarını aç. Ellerini kaldır.
Ne yapıyorsunuz hocam?
Cinleri dövüyorum. Korkma. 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 Aç bacaklarını biraz. Görüyorum. Evet. İki cin görüyorum. Biri kısa, biri uzun.
Ay ne yapıyorlar?
Oo, neler yapmıyorlar, neler.
Hocam ne olur kurtarın beni bunlardan. Ne isterseniz veririm.
Ne istersen verecek misin? O zaman gel benimle. Gel. Korkma. Rahat ol.
Tamam.
Rahat ol. Uzan. Uzan. Aç bacaklarını. Aç bacaklarını. Bu ne ya? Darlığın açılıma bırakmış kendini. Tıpkı yangın yeri. Merak etme. Kurtaracağım seni.
Alo. Merhabalar. Zevahir hocam müsaitler mi? Bir saat sonra orada olmak isterim.
Tamam Okşan Hanım. Müsait, gelebilirsiniz.
Teşekkürler. Bye bye.
Hocam, müşteriniz geldi.
Müşteri mi? Çok iyi. Al içeri.
Hocam, kocam
Buyur canım. Ne olmuş kocana?
bıraktı gitti beni. Çok seviyorum. Bağlayın onu bana. Geri dönsün.
Kocana ait bir şey var mı? Resim ya da başka bir şey.
Saçı.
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 Çok güzel, çok güzel.
Çok tuzlu olur.
Hiç önemli değil hocam.
Aa,
Yeter ki dönsün bana geri.
merak etmeyin. Kocanızı bağlayacağım. Ama önce benim bağlamam lazım.
Nasıl?
Ayağa kalk. Gel. Merak etme. Kocanı bağlayacağım.
Hocam?
Kocanı istemiyor musun?
Çok istiyorum.
O zaman kendini rahat bırak.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Ben Jüptü Memo.
Hoş bulduk. Ben de Demir. Zenure Hanım'ı görecektim. Müsait mi acaba?
Müsait.
Ee?
Malatyalı mı?
Ee, yok yok Erzurum.
Güzel.
Hı hı.
Tahsilli birine benziyorsunuz.
Ha, doğrudur. E, Hukuk yeni bitti. Hı hı. Görebilir miyim?
Müsait tabii.
Ha, eyvallah.
Alo abla. Adı Demir. Hukuk fakültesini yeni bitirdi. Erzurumlu. Tamam, gönderiyorum.
Merhaba abla.
Merhaba. Uzat ellerini evladım. Uzat.
Adın Demir. Erzurumlusun. Hukuk fakültesi yeni bitti. Ah! Yüpti! Kolonya getir çabuk. Ah! Kolonya getir. Ah! Ah! Masaj yap, masaj.
Demir Bey.
Ah!
Demir Bey.
Ah yavrum, ah! Büyü yapmışlar sana, büyü.
Büyü mü?
Sevdiğin bir kız var.
Hı hı.
Aşıksın ona.
Evet.
Ama ne yazık ki seni aldatıyor.
Ne?
Hem de evli bir adamla.
Ne diyorsun abla sen? Ne aldatması, ne evliliği?
İnanılır gibi değil, evet. Çok zengin biri. Paraya boğmuş onu. Bir dediğini iki yapmıyor. Birlikte yaşama planı yapıyorlar. Evet. Yaşama planı yapıyorlar. Büyü var. Büyüyü bozmam gerekiyor. Ama biraz tuzlu olacak.
Tamam tamam, hiç problem değil. Ne kadar?
Su falıyla beş bin T L.
Tamam abla, tamam. Yani hiç problem değil. Yeter ki sen boz.
Su falı bakacağım. Getir.
Bozuldu mu abla?
Evet. Rahatladın mı?
Evet evet. Çok teşekkürler abla, çok sağ ol. Ben gidiyorum o zaman.
Tamam. Şimdi enayiyi soydum, soğana çevirdim. <laughs>
Kaldırayım mı abla?
Tabii.
Bu paranın kaynağı nereden geliyor Zünnüre Hanım? Anlayalım.
Evet, acaba merak ettik.
Senden, senden, senden. Sponsorumsunuz. Kamyon kamyon geliyorsunuz. <laughs>
Kimsiniz? Benden ne istiyorsunuz? Allah!
Rıza Baba parasını istiyor. Yarın saat ona kadar mühlet. Eğer vermezse götünü hazırlasın dedi. Tamam mı lan?
Yavşağa bak hele. Milletin geleceğini görüyor ama götüne girecek sinekten haberi yok.
Tamam mı lan?